Evet, bugünkü videomuz samimiyet. Aslında cümlelerin içinde çok kullandığımız, kelimelerini duyduğumuzda, bir yerde okuduğumuzda ya da birinin dilinden böyle duymaya başladığımızda gerçekten samimi mi diye çok düşündüğümüz ve kendimizi de bazen böyle sorguladığımız değerlerden bir tanesi samimiyet. Bazı eylemlerimizin, bazı kararlarımızın, yaşantımızın içindeki olaylar, diyaloglar, aşklarımız, sevgilerimiz, buluşmalarımıza bir bakın. Bazen o anların içinde gerçekten orada yaşadığımızı hissederiz ya, bedenimizle, ruhumuzla, aklımızla, tüm benliğimizle. Bazen de o olayın içindeyizdir, o durumun içinde bir oyuncuyuzdur ama sadece beden eylemsel halinde devam eder ama ruhumuzun orada olmadığını hissederiz.